Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İngiltere Portekiz maçıyla beraber kendimizce uygulanan bir Dünya Kupası'na başlıyoruz. Playoff'ları Afrika'dan gelecekleri, Amerika'dan gelecekleri, Asya ve Avrupa'dan tamamıyla dünyanın her bir yerinden gelecekleri kendimiz planladık, kendimiz kafamıza kurguladık ve bu takımlardan oluşan Dünya Kupası'nı sizlerle beraber oynamak istiyoruz. Biz İngiltere'yiz. Bu Dünya Kupası'nda hemen hemen Mart'a kadar her ay bir kere yapmak istediğim bir şey bu.
Day one of the grandest event in world football.
İngiltere mi Portekiz mi? Gözler bu maçta olacak. Kaptan Harry Kane ve Cristiano Ronaldo.
As you join us for our live coverage of what we hope will be a game that's style.
Playoff'tan gelecek ilk takımın Portekiz olacağını, ikincinin İtalya ve üçüncünün Ukrayna olacağını düşünüyorum ben.
Just feel it. This really is the best of the beautiful game.
Tabii ki bunlar için daha oynanacak maçlar 26, 27, 28 Mart olacak.
Emotion and fever pitch.
Hatta 23 Mart'tan itibaren
And this must be amongst the favorite arenas of supporters all over the world.
ve milli maçlar.
It really does have a very special feel to it. The crowd rises for the national anthem of Portugal. Well, they have thrown down the gauntlet with that anthem.
Ve şimdi İngiltere milli marşı.
Now to match it.
Ve milli maçlar okundu. Cristiano Ronaldo ve arkadaşları, belki de Ronaldo'nun son Dünya Kupası olacak. Bu mükemmel maç arasında işte kadrolar: Dean Henderson kalede, Tyrone Mings, John Stones, Alexander Arnold, Ben Chilwell defans dörtlüsü, Rice, Barkley, Anderson orta alanda, Sterling, Sancho, Harry Kane.
To a good start. Competition football to be prepared to
İngilizlerin ilk 11'i. Portekizlere baktığımız zaman kalede Rui Patricio, file bekçisi, defans hattında Guerreiro, Pepe, Ruben Dias, Ricardo Pereira, orta alan Danilo Pereira, Fernandes Neves, solda Ronaldo, sağda Bernardo, forvet'te Andre Silva.
so this could be I hope
Dünya Kupası'na Katar'da merhaba diyoruz ve Harry Kane'le Dünya Kupası'na başlıyoruz. Her takıma başarılar diliyoruz. Biz İngiltere'yiz bu turnuvada. Tyrone Mings, Jordan Henderson, Tyrone Mings.
get things underway. Who do you reckon is Pivotal.
Bir kez daha Ross Barkley, Tyler Mings yine aldı.
Harry Kane.
Topu Tyler Mings.
He's a deadly finisher, Peter, obviously, but he can contribute much more than that for his team.
Dakika 2 paslaşarak başladı İngilizler. Jordan Henderson, Tyler Mings.
He's got the physical presence to hold the ball up and the awareness to bring pretty much everyone else into play.
Hemen yanındaki arkadaşı Declan Rice. Bir pas daha Tyler Mings.
His best attributes, however, might be his enthusiasm, his energy, and his desire to win.
Arnold'u gördüğünü söyledi ve Arnold'a güzel bir pas. Arnold onu karşılayan Ruben Neves. Tek top Jadon Sancho. Bıraktı Arnold'a.
Because
Arnold'un ortası. Bir kafa! Golle başlıyoruz.
Well, if that was their intention it's worked out very nicely.
Golle başlıyoruz. İngiltere 1-0 önde.
I think for the goal too is a bonus.
Harry Kane'in golüyle İngiltere 1-0 önde.
Already taken on a real attacking edge, and long may that continue.
Dakika 4. İşte golün tekrarı. Arnold tek top Sterling'e.
Placement is perfect and
Sterling baktı. Arnold'un koşu bıraktı. Arnold bekletmeden orta.
the pitch
Harry Kane'in kafası. Top ağlarda 1-0.
Portugal didn't expect this, that's for sure. What can they do now?
Pepe. Guerreiro.
Guerrero.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo bakıyor arkadaşlar. Rafael Guerreiro. Ross Barkley orada. Ross Barkley. Hemen araya girdi Ross Barkley. Arnold.
Stones.
John Stones. İyi yere Tyler Mings.
Mings.
Bir kez daha John Stones'a paslaştı. John Stones'tan pas.
Stones.
Ross Barkley.
Barkley.
Ross Barkley'den pas.
Forward it goes.
Alexander Arnold iyi yere döndü.
Stones.
John Stones. Declan Rice. Jordan Henderson'dan iyi yere. Ben Chilwell.
And it's Chilwell.
Ben Chilwell hemen geriye doğru döndü.
Jordan Henderson.
Jordan Henderson bir kez daha Tyler Mings.
Mings.
Tyler Mings'den Declan Rice. Araya doğru bir pas. Jadon Sancho iyi paslaşmalar. Ross Barkley bıraktı. Arnold. Yine Arnold geldi. Yine orta geldi. Yine Harry Kane vurdu bu sefer dışarıda.
He's got work
İlk golle hemen hemen aynı pozisyon.
score. Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Arnold'un ortasında Harry Kane vurmuştu golde. Yine burada Arnold iyi bir orta Harry Kane. İyi bir kafa ancak kaleyi bulmuyor. %100 pas isabetiyle oynuyor İngiltere. Dakika 11'i gösteriyor. Rio batmış ve kale vuruşunu kullandı. Andre Silva kafayla edebilecek mi? Bernardo Silva sol tarafta Guerreiro.
Just to point out, Peter, that thought that's quite right.
Dortmundlu bakıyor arkadaşlar alımına. Tek top.
What are they trying to achieve?
Fernandes.
Well, it's obviously a move to push
Andre Silva. Ronaldo aldı. Cristiano Ronaldo vurdu. Penaltı beklentisi var mı? Devam diyor. Henderson. Tyler Mings.
Chilwell.
Ben Chilwell. Uzun bir pas Arnold'un tam da ayağına.
To the other flank.
John Stones. Declan Rice. Al dedi Tyler Mings'e. Tyler Mings.
England have hit the front early, a foothold in the game.
Jordan Henderson bir kez daha Tyler Mings.
Always when you score early, it gives you such a lift and casts doubt in the minds of your opponents at the same time.
Tyler Mings'ten Ben Chilwell. Ben Chilwell'den bir pas. Ross Barkley.
And that pretty much sums up the difference in what we've seen.
Declan Rice yerden iyi bir pas.
One team is
Arnold araya doğru atar mı attı Jadon Sancho. Sancho bıraktı Arnold'a. Arnold bir orta. Harry Kane'e.
Well read, he sorted that out.
Arnold şu ana kadar sağ kanadı istediği gibi kullandı.
He's got rid of that.
Portekiz'in sol tarafı şu anda kötü.
England were making some good inroads down the right.
Rafael Guerreiro.
This is an area they've identified as a potential weakness in their opposition, and they're willing to exploit it.
Gol de yine sağ taraftan gelmişti. İngiltere'nin sağ tarafından. Ricardo Pereira.
Well, the defence have two choices: deal with the man or deal with the space.
Ricardo Pereira. Pereira iyi orta. Andre Silva'ya vurdurmadılar. Dönen top. Fernandes. Fernandes vurdu. Dean Henderson harika bir kurtarış. Korner.
Terrific save from the keeper. Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Bruno Fernandes arkadaşlarının dağılımına bakıyor. Andre Silva ceza sahası dışına çıktı. Sterling onu bana bırakın dedi. Declan Rice o da içeri geçti. Danilo arkaya doğru seken bir top. Ricardo Pereira oyun açabilir mi? Ricardo Pereira yerden. Neves. Neves! Kaleci Henderson. Yine Henderson, yine korner.
Ruben Neves simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Ricardo Pereira yaklaştı bu sefer. Ross Barkley de oraya gitti. Arnold dışarıda, Sterling dışarıda, Harry Kane dışarıda. Orta geldi. Sancho Ronaldo indirdi. Ross Barkley araya girdi Harry Kane. Harry Kane bakıyor. Harry Kane. Harry Kane topla beraber süratli. Harry Kane aradan atar mı? Attı. Ruben Dias çok dikkatli.
Well, it seems as if he's just had a moment's relax and slipped into tunnel vision because options around him and he failed to get his head up.
Pepe ile paslaştı. Pepe'den Ricardo Pereira. Pereira'dan Bruno Fernandes. İyi yere Bernardo Silva. Bernardo Silva dışarıda.
Got a shot away!
İyi de vurdu.
He's missed
Bir an için herkes sadece topu izledi. Kaleci de dahil olmak üzere.
His reputation is better than what we've just seen.
Tyler Mings, Dean Henderson. Al dedi Ben Chilwell. Çok klas bir top.
Chilwell.
Ben Chilwell'den uzun bir pas. John Stones'a. John Stones hemen bıraktı Arnold'a. Arnold arkadaşının da ona bakıyor. Geriye doğru John Stones.
England are very much in charge here, dominating possession and a goal to the good.
Bir kez daha Alexander Arnold. Arnold istediği gibi paslaşamadı. Bir top kaybı gerçekleşti orada.
Andre Silva, out to the left it goes.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Arnold orada.
Gets the better of his man.
John Stones. Hakem faulü verdi.
That is a foul.
Guerreiro hemen kullandı Ronaldo.
And here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo çekti. Bir daha çekti Ronaldo. John Stones izin vermedi.
Well, the outcome.
Sancho yerden Harry Kane'in koşu yoluna.
Good to see someone running at the defence like that.
Harry Kane alamadı Ruben Dias. Rui Patricio sağda, Pepe solda.
Ruben Dias.
Ruben Dias ona verdi. Ruben Dias'tan partneri Pepe. Pepe'den pas Guerreiro.
Guerreiro. There's been just the early goal here, and the score is 1-0.
Guerreiro, Cristiano Ronaldo, Ricardo Pereira, Ricardo Pereira iyi bir pas.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva, Bruno Fernandes.
Foot in.
Fernandes Henderson geldi aldı. Sterling. Sterling pası iyi yere. Jordan Henderson, Jordan Henderson araya giremedi.
Looking for space out wide. Ruben Dias is well there, alert.
Ruben Neves. Ricardo Pereira.
Hoists it forward.
Ronaldo.
And here's Andre Silva.
Andre Silva. Andre Silva önünü döndü vurdu. Dean Henderson yine başarılı.
Yeah, just thinking about the goalkeeper again, He really had to be at his best, didn't he?
Arnold. Declan Rice, Tyler Mings. O da katıldı atağa. Tyler Mings bir top kaybı mı? Bernardo Silva da koştu. Jordan Henderson çok rahat. Jordan Henderson en sağda Arnold'u da gördü. Arnold hemen aldı, hemen verdi.
Alexander Arnold.
Sancho offside'da mı? Sancho aldı. Sancho orta. Harry Kane vuramadı.
Brilliant interception.
Sancho yine aldı. Sert bir müdahale var. Hakem devam dedi.
Ruben Neves plays it forward.
Cristiano Ronaldo pasını yere Bruno Fernandes. Orada Bernardo ile anlaşamadılar. Sterling, bir çalım Sterling. Sterling'den pas Ben Chilwell. Uzun bir pas.
To switch the play.
Arnold iyi yere.
Stones.
John Stones. John Stones iyi yere bıraktı Jordan Henderson.
Jordan Henderson. Sancho.
Sancho yerden iyi yere.
Sancho gets it out to the wing.
Arnold'a doğru bir pas. Arnold aldı, baktı. Arnold'un ortası. Şut gelir mi gelmedi. Kaleciden sekti.
With the clearance.
Guerreiro, Sancho bıraktı şimdi.
No, that's not the ball he wanted.
Ross Barkley o da bıraktı. Henderson vuruyor. Patricio faul aldı.
Does look a foul. Referee's given a free kick.
Faul verdi maçın hakemi. İngilizler faul kullanacak. Önemli bir nokta. Bruno Fernandes'in yaptığı müdahale. Arnold topu başında. Şu ana kadar sahanın en iyi ismi diyebiliriz.
A chance here to increase their lead.
Arnold. Arnold.
Free kick.
Arnold. Kaleci Patricio. Baraja çarpmasa belki de gol diyeceğimiz bir pozisyon daha. Ricardo Pereira.
Bruno Fernandes.
Danilo Pereira. Tek toplar Bernardo Silva. Bernardo Silva önünü kapatmaya çalıştılar. İyi de kapattılar. Fernandes açtı, verdi.
Lovely feet.
Ricardo Pereira rastgele bir top. Guerreiro ve
Crossfield, changing the point of attack.
ilk yarı bitiyor. 1-0 İngiltere önde.
Referee brings the first half to a close.
Harry Kane attığı golle.
Well, there we are. Off they go for half-time.
Topa sahip olma %61'e %39. 4 şutu var İngilizlerin, 3'ü isabetli. 5 şutu var Portekizlerin, 3'ü isabetli. Paslarda oran olarak Portekiz daha iyi ancak pas fazlalığı olarak İngilizler daha fazla pas yaptı.
This team has found a real rhythm together. They've clicked on, there's good movement off the ball, the passes are sticking.
Top kesmede Portekizler üstün. Ortalarda 5'e 1 İngilizler üstün.
England head into the dressing room, pleased with the thought they have that all-important lead.
Kurtarışlarda Dean Henderson 3 tane kurtarışı var. Mutlak pozisyonlar bunlar. Rui Patricio'nun 2 kurtarışı var.
Analysis to come during the break.
Biri çok kritik. Top çalmaları ise 2'ye 0. Dilerseniz ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarıya Portekiz Andre Silva ile başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Underway.
Ruben Dias. Hemen baskı var Pepe.
Being a one-goal lead.
Pepe'den tekrardan partneri Ruben Dias. İyi pas. Danilo Pereira.
And back to the
Rui Patricio uzun bir pas.
Rui Patricio gets it
Tyrone Mings bir kafa. Ben Chilwell geldi aldı. Hemen bıraktı. Ross Barkley. Sancho. Tekrardan Arnold. İlk yarının yıldızı. Harry Kane. Harry Kane yerde kaldı. Kendi aldı. Ross Barkley bıraktı.
The chase is on.
Harry Kane'e çarptı.
England.
Tekrar aldı Harry Kane. Arnold'da kaldı. Arnold araya bıraktı. Harry Kane'e. Harry Kane vuruyor. Ruben Dias'tan seken top korner.
Oh, surely that is it.
Önemli bir pozisyon kaçtı.
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a break or two.
Harry Kane tam şutu çekecekken Ruben Dias önüne atladı. İşte burada. Sonrasında korner. Arnold. Arnold topun başında, Arnold diğer orta. Ben Chilwell dışarıda. Declan Rice, özür diliyorum.
But couldn't steer it in.
Declan Rice'ın şutu, kafası dışarıda. Paslarda Alexander Arnold. En fazla pas yapan isim zaten. Sahanın her bir alanında var diyebiliriz. John Stones, Arnold.
Strength, too strong for his opponent.
Savunmanın ortasına geldi şimdi de Tyrone Mings.
Mings.
Al dedi Declan Rice. İyi yere Ross Barkley.
Barkley.
Ross Barkley'den uzun bir pas. Ben Chilwell indiremediler.
Ricardo Pereira.
Ricardo Pereira. Baskı devam ediyor.
Bruno Fernandes. Ruben Dias.
Ruben Dias. Bruno Fernandes.
Bernardo Silva. Bruno Fernandes.
Fernandes iyi yere bas. Guerreiro. Geriye doğru Ruben Neves. Bir kez daha Guerreiro. Ross Barkley karşıladı onu.
Lovely bit of skill.
Rafael Guerreiro. Geriye doğru yine Ruben Neves. İkili paslaşmalarda Guerreiro bomboş kaldı. Bir orada Andre Silva gol! 1-1 oldu.
Portugal!
Andre Silva attı golü. İngiltere 1, Portekiz 1. Dakika 55.
Thinking about that, I think they perfected that on the training.
Guerreiro ile Ruben Neves inanılmaz bir ikili oyun oynadılar burada.
They really commit forward.
Ross Barkley'i de geçince bomboş kaldı Guerreiro. İyi orta. Gol geldi. Dakika 55, 1-1.
Portugal grab the equaliser and we're all square.
Jordan Henderson. Bir şey gördü Jordan Henderson, hızlı bir pas Harry Kane'e doğru. Hemen aldı. Harry Kane vuramadı Pepe. Çok kritik, çok tecrübeli bir hamle. Ruben Neves.
Ruben Neves tries to get it forward quickly.
Baskı vardı. Araya doğru bir pas gelebilir mi?
Can't get the better of his opposite number.
Jordan Henderson'dan sert bir faul.
Well, that looks a foul. Yep, referee's given it.
Pepe'nin müdahalesi o kadar tecrübeliydi ki yılların deneyimi. Pepe Beşiktaş'ta da forma giymişti. Neves. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo dönebilir. Ronaldo! Tyrone Mings'e çarptı.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Rashford oyuna dahil oluyor. Sterling oyundan çıkıyor. İngiltere'de ilk değişiklik geldi.
Final checks on the touchline.
Ross Barkley dışarıyı tutuyor. Bruno Fernandes ortaya açacak. Açtı da. İyi yere Ronaldo vuramadı. Touch.
Referee's given a throw.
Arnold. John Stones. Tyrone Mings iyi yere doğru bir pas. Ben Chilwell.
Chilwell.
Hemen verdi Rashford.
It's Rashford.
Rashford. Arkadaşın daha ona bakıyor Rashford. Rashford geriye de döndü. Tyrone Mings yerden bir pas.
It's the sort of defending that is going to upset the opposition.
Declan Rice.
It already has,
Ross Barkley. Sancho yerden Harry Kane döndü. Harry Kane baktı vurdu Harry Kane.
actually.
2-1 oldu. 2-1 oldu Harry Kane.
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
Declan Rice, Barkley, Sancho, Harry Kane çekti, düzeltti, vurdu topu ağlarda.
An eye now for the hat-trick. So we have a breakthrough. Now, how will things develop from here?
Hemen santra yaptı Portekiz. İngiltere bir kez daha öne geçiyor.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Ruben Dias. İyi bir pas geldi. Sancho'nun baskısı var. Declan Rice geldi, o baskıyı aldı topu. Harry Kane alabilecek mi? Aldı. Harry Kane bıraktı. Sancho, Sancho, Sancho! 3-1 oldu, 3-1. Bir anda 3-1 oldu.
Two to the
İngiltere 3. golü buldu.
breathing space.
Declan Rice hatalar ardı ardına geldi. Harry Kane bıraktı. Sancho çok hızlı.
Well so
Araya girdi. Kaleciye bir çalım ve top ağlarda.
such a swift breakaway and such a well-worked finish too.
Jadon Sancho maçın yıldızı.
England go two up.
Harry Kane, Sancho ve Arnold bu üçlü de.
Well, they're very much the better team
Ruben Dias baskı devam ediyor. Danilo Pereira dakika 65.
No doubt will be looking to cause even more damage now.
3 değişiklik hakkı var. Onu da unutmamak lazım.
And here's Andre Silva.
Yanlış hatırlamıyorsam Danilo Pereira'dan Ricardo Pereira'ya. O iyi bir orta. Ronaldo. Dean Henderson hemen aldı. Tyrone Mings.
Mings.
Tyrone Mings'den Ben Chilwell.
Jordan Henderson.
Jordan Henderson'dan iyi bir pas.
England have scored two quick goals here.
Alexander Arnold yerden bir pas. Sancho. Sancho araya bırakır mı? Bıraktı.
Firmly in
Rashford'a. Rashford! 4-1 oldu.
Oh,
4-1 oldu. 4-1. İngiltere 4, Portekiz 1.
it's three! It is surely done! Well, from right in front of goal.
Harika oynadılar. Sancho araya bıraktı.
And that's what the game is all about.
Rashford.
Find space, finish well.
Top ağlarda.
You have to credit the pass to pick him out. Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
Ruben Dias iyi yere doğru Pepe.
That's how you make an impact as a sub. You know, when most are tired, you loads of freshness and that to the best effect.
Pepe'den pas geldi. Guerreiro.
What an introduction.
Rashford yine aldı. Rashford. Rashford aradan bırakır mı? Bıraktı Harry Kane'in koşu yoluna. Harry Kane.
Unsurprising.
Harry Kane vuruyor. 5-1 oldu. İnanılmaz şeyler oluyor Harry Kane 5-1.
Now they are well and truly out of sight.
İnanılmaz şeyler oluyor gerçekten. Ben
It is a good finish. The odds were against him.
şoktayım.
Little matter. I think that defence position, and they had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position when it didn't seem on.
Chamberlain de oyuna dahil oluyor Sancho yerine.
It's really Business that. He's made it three. Quite a day at the office for him. That defence must be so excited with the persistent weakness all game.
Bir anda maçta ipler koptu. Tek ata galibiyeti getirdi desek yanlış olmaz sanırım.
It just hasn't stopped working.
5-1 oldu.
Taking his leave here, having got himself on the score sheet. Look, you can only give your all, and he's delivered in that regard. And I think the manager has probably just spotted now a little tiredness creeping in, and if that's the case, then he's doing the right thing.
Uzun bir pas. Rashford.
It's become a case of men against boys.
İyi paslaşmalar Ricardo Pereira araya doğru bir pas geldi.
No doubt as to who has the momentum here now.
Bernardo Silva.
The only is coming.
Bernardo Silva penaltı.
Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty. And that really is the last thing they wanted to do. Well, it was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity.
Penaltı topun başında Cristiano Ronaldo. Kaptan Ronaldo. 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 Bu da kaçtı. Henderson. Henderson kurtardı.
Not the best spot kick I've ever seen, but they've got to keep their heads up and chase this game.
Maddison oyuna giriyor. Ronaldo'nun penaltısı kaçtı. Dean Henderson kurtardı.
England making another change here.
Maddison da oyuna girdi. Ross Barkley yerine iyi bir orta girimi geldi. Bir kafa. Ricardo Pereira. Maddison oradaydı. Aldı topu Maddison. 6. gol için geliyor. Maddison. Maddison. Guerreiro.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo.
Ruben Neves.
Yine iyi bir pas. Maddison.
Ruben Neves unable to make it happen from
Tarihe mi gidecek? İngilizler öyle de mi olacak? Chamberlain kendi gitti. Chamberlain yerde. Kırmızı kart beklentisi var.
It's a foul, no two ways about it. It's a straight red. He has been given his marching orders. Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
Chamberlain yerde kalmıştı.
They'll have to see out the rest of the game with 10 men.
Kırmızı kartı gördü 10 kişi. Arnold. Zoru deneyecek Arnold. Arnold! Çok kötü vuruyor.
He's put his foot right through that one.
Arnold çok kötü vurdu.
Oh, look, his thinking was more audacious than his attempt.
Çok. Rui Patricio dakikalar artık 78'i gösteriyor. Ricardo Pereira iyi yere gelir mi gelmedi Ricardo Pereira.
And he's been taken straight back.
İyi bir pas geldi.
Good ball.
Rashford'a. Rashford başarılı olur mu? Rashford alamadı.
Cut out in the nick of time.
Patricio uzun bir pas.
The move that looked promising, but eventually thwarted without doing any harm.
Chamberlain. İyi pas gelir mi gelmedi yine Ronaldo. Ruben Neves iyi paslaşmalar ardı ardına.
Pushing it in it goes.
Ricardo Pereira'ya doğru. Ricardo Pereira. Son 10 dakikaya girdik artık.
Portugal guarded patiently, perhaps too patiently.
Jordan Henderson. Tek topta iyi başarılı. Ruben Neves. Yukarıda Guerreiro bomboş.
Ruben Neves spreads it towards the left.
Arnold kapatmak istiyor orayı. Guerreiro.
He gets past his man.
Onun da bir asisti var. İkincisi olacak mı? Olmadı.
Into the area. He won't reach that.
İkincisi olmadı. 3 değişikliğin hepsi bitti.
Ben Chilwell paslaşarak kullandı Tyrone Mings. Uzun alana, Arnold'un boş olduğu alana Arnold.
Alexander-Arnold.
Arnold'dan pas.
And it's Oxlade-Chamberlain.
Alex Oxlade-Chamberlain, Maddison, Maddison.
Maddison gets wrestled off the ball.
Chamberlain baskıda devam ediyor.
No wrong with that.
Ronaldo'da kaldı. John Stones hemen girdi araya.
Ball
Jordan Henderson iyi yere.
Ball needed to be better there.
Alabilir mi Chamberlain? Yerde kaldı. Faulü İngilizler yaptı diyor maçın hakemi. Ricardo Pereira.
Pereira.
Baskı devam ediyor. İyi yere Bernardo Silva. Dakika 88 Ronaldo, Andre Silva.
And here's Andre Silva.
Tyrone Mings izin vermedi. Hemen döndü geriye. Ruben Neves. Ruben Neves uzun bir pas. Jordan Henderson indirdi. Rashford. Top Rashford'da kaldı. Rashford iyi yere.
Now it's Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain. Chamberlain kendi gidiyor. Yanında Maddison. Solunda Harry Kane var. Maddison ona bırakmak istediler, olmadı.
Rui Patricio sends that a long way.
Ben Chilwell. Rashford. Chamberlain araya. Uzun bir pas.
Can get it clear.
Arnold kafayla. Chamberlain alamadı. Rui Patricio.
Keeper's got good distance on that.
Tyrone Mings'e doğru. Bu arada Bernardo Silva dehşet koştu. Bernardo Silva şut dışarıda. 90 artı 5'in son dakikasındayız.
Time for a change in personnel. Two changes being made right now.
John Stones.
Stones with the crossfield ball.
İyi yere. Ben Chilwell. Araya da bıraktı.
Hoists it forward.
Ve maç bitiyor. İlk maçta 5-1 kazanan taraf İngiltere.
England wanted to start.
3 puanla başlıyor İngiltere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu maçın özetini Instagram adresinden bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Jim.
Bay bay.